Efendim, ilk Oruç tutamayan kadın. Bu erkek için de geçerli. Sadece kadına ait bir hüküm değil. Kitaplar hepsini yazmışlar. Ee, orucu tutamadı. Sağlık sebebiyle. Şimdi diyabet hastalar var. Diyabet hastalarından. Onlar iki kısımmış doktorlara sormuştuk biz. Ee, birisi tutabilir. Yani diyabetin bir nevi e, ona yakalanmış ise tutabilir. Sahurda bir hasta e, savurduğu ilaçlarını alır, orucunu tutabilir. Hani böyleler gene ihtiyaten imsaktan sonra niyet etmesi iyi olur diye tavsiyede bulunuyor. Efendim ikinci kısım bunlar oruç tutamaz. E, peki ne yapacak? Fidye verecek. Sadece ne? diyabet değil, başka hastalık da olabilir. Ha, başka hastalık da olabilir. Doğru. Bizim bildiğimiz meşhur olan diyabet olduğu için hemen diyabeti, diyabet söyledik. E, dolayısıyla e, ömür boyu tutamayacak. Böyle bir hasta yakalamış. Allah Teala kolaylık versin. Hayırlı şifalar istanesi. Böyle olan dinleyicilerimize de Müslümanlara da. peki ne yapması gerekir? Fidye vermesi gerekir. Fidye için e, dinimizin bildirmiş olduğu temel ölçüler var. Nedir bunlar? Buğday, un, arpa, kuru üzüm, hurma. Arpa, kuru üzüm, hurmadan günlük 3,5 kilo. E, buğday ve undan günlük 1750 gram Hanefi meselinde. Efendim e, undan veremiyor. Buğdaydan, buğdaydan da veremiyor. Arpadan, arpayı da veremiyor. Öyle bir durumda. Peki ne yapacak? O zaman dua eder buyuruluyor. Yapacak bir şeysi yok. Şimdi e, başımıza gelenler bildiğiniz için bazılar bunu alır. Oruç tutan sadece dua eder. Dediniz. Dedik. Doğru. Değil mi? Dedik. Dediniz az önce. Dedik. <laughs> Siz de şahitsiniz. <laughs> Efendim e, Oruç tutamayacak derecede olup da parası, pulu, malı, mülkü olmayanlar için geçerlidir bu hüküm. Yani fidye de veremiyor. Fidye de veremiyor. Böyle bir durumda olan içindir bu hüküm. Yoksa sen keyfe kadar orucunu tutma. Aa, fidye de e, aynı şekilde ben sadece dua edivereyim. Gelsin gitsin yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Peki e, gerçi Ramazan Şerif'te bu tür sorular çoğalır ama ben şimdiden şunu sorayım. E, şifayı veren allah Teala. Hı hı. Yaşı da gençti. İflah olmaz dedik ama oldu, yani bir yerden sonra şifa buldu, sağlığına kavuştu diyelim birisi, fidye de vermişti. Hı hı. E, o orucu tutacak mı artık? Fidyesini verdi, tutabilecek durumda artık. Şimdi kita, e, kitapta buyuruyor ki, e, fidye verdiği halde daha sonra sağlığına kavuşmuşsa onlar kaza eder demiyor. Fidye boşa mı gitti artık? Boşa gitmez e, ee, Musa Allah rızası için yapılan veya da söylenen ya da verilen e, ibadet olarak yapılan hiçbirisi zayi olmaz. Yeter ki e, insan bunları Allah rızası için yapsın. O insanlar içindir. E, ya bu kadar emek verdi boşa gitti. Boşa gitmez. Şimdi böyle durumlarda bu e, şeyi ampulü keşfeden elektrik ampulünü keşfeden Edison işte 900 küsür deney yapmış başarılı olamamış. Yardımcısı demiş ki bunların hepsi demiş boşa gitti. Adam diyor ki yok boşa gitmedi. Diyor ki efendim neticeye ulaşamadık. iyi de diyor. Bizim neticeye ulaşacağımız kesin değil diyor. Ulaşamayabiliriz. Ama bizden sonra bu işe kafayı olan kimse veya... bizim e, bu 900 defa denediğimiz yolu denemeyecekler bir daha. ya Bunlar denemiş, netice vermemiş. Bunlar denemeyecek. Başka şeyler deneyecekler. Belki onlar ulaşacak diyor. Tamam Dolayısıyla e, dünyada bile yapılan hiçbir şey sai olmaz. E, yeter ki Allah rızası için yapılsın efendim.